İngiltere göçmenlikle alakalı şartlarını sürekli zorlaştırmaya devam ediyor. Yani hem İngiltere'ye gelmek için hem de İngiltere'de yaşarken British vatandaşlığı almak için bu zorlaştırmalar. Ama öyle meslek grupları var ki İngiltere'ye gelirken hem vize şartlarında çok büyük avantaja sahipler hem de British vatandaşlığına daha kestirme yoldan gidebiliyorlar. Yani İngiltere bir taraftan göçmen sayısını azaltmaya çalışırken bir taraftan da bu meslek grubundaki göçmenlere her zaman kapılarını açık tutuyor. Eğer ki bu meslek gruplarından birini yapıyorsanız çok şanslısınız. Bu videoda bu meslek grupları neymiş ve ne gibi avantajlara sahipmiş bunları inceleyeceğiz. Herkese Londra'dan selamlar arkadaşlar. Evet, İngiltere göçmenlerin sayısını azaltmaya çalışıyor, göçmenlik şartlarını zorlaştırıyor, British vatandaşlığına giden yolu uzattıkça uzatmaya çalışıyor. İngiltere'nin gündemi uzun bir süredir hep bu immigration konusu, hep bu göçmenlik konusu ama öyle meslek grupları var ki onlara İngiltere'nin kapısı şu anda da açık, ileride de açık ve bu hükümet gitse, yerine başka bir partide gelse kapıları hep açık olmaya devam edecek. Çünkü bu ülkenin, İngiltere'nin bu meslek gruplarına çok fazla ihtiyacı var. İlk meslek grubumuz bu böyle biraz geniş çerçevede bayağı kapsamlı bir <laughs> meslek grubu olacak. Ee, sanatın herhangi bir dalıyla uğraşıyorsanız İngiltere'nin kapıları size her zaman açık arkadaşlar. Hatta buna özel bir vize tipi bile var. Global Talent Visa. Siz bu sanat dallarından herhangi birini yapıyorsanız, hatta sadece sanat da değil, yani e, bilim, teknoloji alanlarını da buna katabilirsiniz. Herhangi bir yeteneğiniz varsa, e, bu bir eğitim alanında da olabilir. Mesela akademisyen olabilirsiniz. O tarz çok geniş çerçevede düşünün yani bu Global Talent vizesini. Bir yeteneğiniz varsa ve uluslararası alanda bir başarıya sahipseniz, bir ödül kazandıysanız Global Talent vizesiyle İngiltere'ye çok kolay bir şekilde gelebilirsiniz arkadaşlar. İngilizce bilmenize bile gerek yok. Ve İngiltere'ye geldiğinizde de sadece üç yıl içerisinde süresiz oturum hakkına sahip olma imkanınız var. Yani bu kadar avantajlı bir e, vize. Şurada bir hani yıldızlı olarak bir not araya sıkıştırayım arkadaşlar. Global, Global Talent Visa ile ilgili şu andaki e, günümüzde olan şartlar bunlar. Şunu da neden söylüyorum? Çünkü birkaç hafta önce hükümet tüm vize şartlarının zorlaştırılacağı ile ilgili bir teklif sunmuştu.
O yüzden hani bu şartlar değişebilir diyorum ama o şartlarda bile Global Talent vizesinin her zaman en avantajlı vize olacağını eminim. Geçen haftaki videomda hep birlikte incelediğimiz House of Commons bildirisinde de çok bariz bir şekilde görüldüğü üzere göçmenliği önlemek amacıyla yapmak istediği değişikliklerin arasında bile o sekiz madde içerisinde yedisi göçmenleri azaltmak için, yani amaçlanan şey bu, ama sekizinci maddede Global Talent vizesinin o sektörde gelen insanların aslında azaltmak değil, çoğaltmak amacıyla, bunların sayısını fazlalaştırmak amacıyla yapıldığı her şekilde çok net olarak belirtilmiş. Evet, Global Talent vizesi çok ayrıcalıklı bir e, vize ama tabii ki de onun da şartı uluslararası alanda bir ödül kazanmış olmanız gerekiyor. Diyeceksin ki ben sanat dallarıyla uğraşıyorum ama böyle bir e, başarım, böyle bir ödülüm yok. İngiltere'ye gelmek konusunda avantajlarım olabilir mi diye. Tabii ki de <laughs> olabilir arkadaşlar. Onun için de mesela Skilled Worker vizesi ile başvuru yaptığınızda Immigration Salary List denilen, yani İngiltere'nin ihtiyaç duyduğu meslek gruplarının sıralandığı bir liste var. Tabii ki de Skilled Worker vizesinin şartlarını sizin de bileceğiniz gibi yıllık miktarda minimum otuz sekiz bin yedi yüz pound kazanmanız gerekiyordu. O Immigration Salary List içerisindeyseniz daha az para kazansanız da yine de vizeye başvuru yapabiliyordunuz arkadaşlar. Tabii ki de bu Immigration Salary List'te çok sayıda sanat dalında kim meslekler de var. İkinci meslek grubumuz hiç şaşırmayacağımız bir meslek grubu arkadaşlar. Bu bilim ve teknoloji anlamında ki bir sektörle uğraşıyorsunuz ve özellikle bu A I kısmındaysanız, yani sizin için zaten dünyanın her ülkesi sizi kabul eder ve her ülkede çok güzel avantajlarınız vardır eminim. Ama İngiltere'de sizin için elinden gelen her şeyi bence yapmaya hazır. Şöyle de bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Diyorum ya hep her maddede bunu tekrarlıyorum aslında. E, İngiltere göçmenlik şartları değişiyor diye. O şartlardan e, bir tanesi de süresiz oturum hakkı almak için İngiltere'de yaşadığınız süre beş yılken, yani şu anda işte beş yılda bu hakka sahip oluyorsunuz. Onun beş yıldan on yıla çıkarılma gibi bir e, teklifi var. Ama bu madde sunulurken hep böyle hariç tutulan kısımlar var. Diyorlar ki işte bazı meslek grupları on yıl değil de daha kısa sürede oturum hakkına sahip olacak diyor. Yani bu beş yıl olabilir, altı yıl olabilir, yedi yıl olabilir. Ama her zaman avantajlı olacak bazı meslek grupları var. İşte bu meslek gruplarının arasında da kesinlikle bilim teknoloji kısmındaki meslek grupları ve özellikle A I diyorum arkadaşlar. Bu meslek grubunu yapıyorsanız veya şu anda onu okuyorsanız İngiltere'yi bir düşünün. Bence İngiltere size çok güzel imkanlar verebilir. Çünkü şöyle arkadaşlar, iki bin on altı yılından beri İngiltere'de yaşayan birisi olarak biraz E, kendi yorumumu katayım bu <laughs> madde içerisine. Daha önceki videolarda da göçmenlerin daha fazla işte İngilizlerin yapmak istemediği işleri yaptığından bahsetmiştim. Yani bu e, hani onlar tarafından, hani İngilizler tarafından biraz hani aşağı e, düzeyde bir meslek grupları oluyor. Ne işte bu? E, hospitality dediğimiz işte yeme içme sektöründe, hizmet sektöründe çalışanlar genellikle mesela göçmenler. Bu aslında tek, bilim ve teknoloji kısmı için de geçerli arkadaşlar. Yani İngilizler evet mesela hizmet sektöründe daha aşağı bir meslek grubu olduğu için yapmıyor, yapmayı tercih etmiyor ama ve bilim teknoloji ve özellikle A I kısmında da benim gördüğüm şey şu, yani İngilizler pek bunlara böyle meraklı değiller ya da yetenekli değiller. Şimdi mesela İngiltere'deki çoğu teknoloji firmasına baktığınızda yine göçmenler çalışıyor. Genellikle Indianlar çalışıyor. Hindistan'dan gelenler, hani bu büyük bir e, yeri bunlar kaplıyor. Buralarda çalışan <laughs> pek İngiliz yok. Bence İngilizlerin bu tarz e, sektörlere pek kafası basmıyor gibi geliyor. O yüzden de buradaki, yani bu sektördeki hem ne kadar eksik olduklarını bence biliyorlar, farkındalar ve özellikle e, hani bu yönde gelişim göstermek istedikleri için de diyorlar ki elimizde yeteri kadar hani şeyimiz yok, yani e, bu sektörü götürecek e, kişimiz, yeteneğimiz yok. O yüzden de göçmenlere her zaman bu kapıyı açık tutuyorlar yani. İngilizler peki daha fazla hangi sektörlerde e, yoğunlukta görülüyor e, diye kendimce düşündüğümde e, sanat dalında bence çok fazla görüyoruz. Yani İngilizlerin bence böyle bir yeteneği var. Sanata daha düşkünler. Özellikle Londra zaten sürekli yani İngiltere'nin her yerinden oyuncu olmak için gelen insanlarla dolu yani. Bence bir de onları daha çok böyle finans bölümlerinde falan görüyoruz diye düşünüyorum. Yani teknoloji kısmında pek İngiliz görmüyoruz. Şanslı olan bir diğer meslek grubuysa arkadaşlar doktorlar ve hemşireler. Yine bir önceki videolardan referans vereceğim. Hükümet göçmenlikle alakalı vermiş olduğu teklifte Care Visa'nın e, yurt dışından göçmenlere artık kapatıldığını söylemişti. Yani hasta bakıcı olarak İngiltere'ye artık çalışmaya gelinemeyecek ama e, hala çok büyük bir sayıda doktor ve hemşire açığı var arkadaşlar. Bu alımlar durdurulmuş değil. Yani evet, Care Visa kapatılıyor ama e, doktor ve hemşireler için yani böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü hala büyük bir açık söz konusu. Hala e, sağlık hizmetleri İngiltere'de çok yavaş ilerliyor. Çok yoğunluktan dolayı yani çok yavaş ilerliyor. Çünkü yeteri kadar e, doktor ve hemşire yok. E, ve yine bir önceki bu A I ile ilgili söylediğim şey, yani işte şu andaki mesela beş yılda alınacak süresiz oturum hakkının yükseltilmesi, on yıla çıkarılması düşünülüyor ya, bazı meslek gruplarının hariç tutulacağını söylemiştim. A I gibi, e, teknoloji gibi ve bu da yine healthcare, yani sağlık kısmını da kapsıyor arkadaşlar. E, son madde olarak söyleyeceğim meslek grubu da bence sizi şaşırtacak. Çünkü e, şu ana kadar saydıklarımdan ha zaten biz bunları biliyoruz falan demiş de olabilirsiniz ama bu meslek grubu gerçekten çok ilginç. Eğer ki inşaat sektöründe çalışıyorsanız arkadaşlar, İngiltere'nin çok büyük sayıda bu tarz insanlara, bu tarz çalışanlara, bu tarz göçmenlere ihtiyacı var. Zaten e, göçmenliği zorlaştırıcı ana sebeplerden bir tanesi İngiltere'de, Birleşik Krallık'ta e, yaşam alanlarının, evlerin zaten yetersiz olması. Yani e, bu kadar insanı bu ülke kaldırmıyor. Bu kadar ev sayısı yok. E, ev sayısı olmayınca artık Londra'da ya da büyük şehirlerde e, evler oda oda, kat kat bölünüp bölünüp artık insanlara satılıyor veya kiraya veriliyor ve fiyatlar tabii ki de çok uçuk fiyatlar oluyor. Yeni binaların, yeni evlerin inşa edilmesi öyle hemen şak diye olmuyor. O yüzden de e, bu ihtiyaç duyulan meslek grubu e, inşaat sektörü bence uzun bir süre kalıcı olarak devam edecek. Zaten bunu yine şu anda e, geçerli olan Immigration Salary List'te de görüyoruz. Stonemason, yani inşaatla ilgili mesela Stonemason, Bricklayers, mesela Roofers, e, Carpenters gibi inşaat sektörünün çok farklı farklı alanlarında göçmenlere ihtiyaç var arkadaşlar. Hemen de bu videoyu izleyenler eminim bu sektörlerde çalışanlar diyecekler ki tamam, benim için okey, hemen geliyorum falan. Evet, avantajları var e, vize şartlarının ama İngilizce dil bilme koşulu hala devam ediyor arkadaşlar. Global Talent Vize'de mesela ilk söylediğim maddede e, İngilizce dil koşulu hariç tutulmuştu ama inşaat sektöründe geliyorsanız Skilled Worker vizesini kullanmanız gerekiyor ve onda İngilizce dil bilme koşulu var. Şimdi şey de duyar gibiyim. Şimdi inşaat sektöründe çalışanlar İngilizceyi nereden bilecekler diye de e, düşünüyor olabilirsiniz. Ben şöyle de bir gerçeği söyleyeyim arkadaşlar. Yani bence Türkiye'de e, bu tarz meslek grupları çok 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 düşük seviyede düşünülüyor. Ama bu sadece Türkiye'deki bakış açısı. Yani hiçbir şey olamıyorsan gidip o meslekleri yapıyorsun. Şimdi İngiltere'deki bakış açısı aslında öyle değil. Yani bu bir hani ekstra bir yetenek gibi görülüyor. Hani diyelim ki sen bunun için bir okul okuyorsun zaten. Hani meslek okuluna gidiyorsun. Güzel paralar alıyorlar.
Avrupa'da ve İngiltere'de. Biz Türkiye'den izlediğimizde bu işte inşaatta çalışan kişi, e, ne bileyim çatı yapan, hani tuğla ören birisi nasıl İngilizce bilsin ki e, diye bir bakış açısı aslında Avrupa'da bu mesleği yapan ve e, bunun niteliklerine sahip kişiyle aslında çok farklı e, kademelerde oluyorlar. İnşallah anlatabilmişimdir yani. O yüzden de hani çok böyle bir ekstrem durum gibi görülmesin. Uzun yıllardır İngiltere'de yaşayan birisi olarak benim bakış açımdan e, hangi meslek gruplarının daha şanslı olduğunu bu videoda sizlere anlattım arkadaşlar. E, yani bunun dışında sizlerin aklınıza gelen şeyler var mı? İngiltere'de yaşayanlar, hani kendi gözlemleriniz var mı? Ya da bu video içerisinde söylediğim şeylere katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Sizlerin yorumları neler? E, yorum kısmına yazın arkadaşlar. İngiltere tabii ki de çok uzun yüzyıllardır hani e, böyle en iyi ülkelerden birisi olmuş ve bunu sömürgecilikle yapmış. İşte insanları kullanarak, o ülkeleri kullanarak, onların ürünlerinden, hizmetlerinden, oradaki imkanlardan faydalanarak e, hep bunları yapmış. Geçmişte de, şu anda da, e, gelecekte de. E, baktığımız zaman kendi ihtiyacı için kullanıyor. Yani ve o ihtiyacı giderene kadar e, kullanıyor. Yani şu anda o ihtiyaç çok fazla olduğu için bu meslek gruplarına uzun bir süre ihtiyaç var arkadaşlar ve eğer ki bu meslek grubundaysanız da dediğim gibi şanslısınız. İngiltere hayaliniz varsa. İngiltere kapıları size açık. Şimdi realiteden baktığımızda durum bu ve bununla ilgili eminim aşağıya çok fazla yorum da gelecek. İşte İngiltere her zaman sömürgeciydi ve sömürgeci olarak devam ediyor falan gibi mesela. Göçmenlerin etinden sütünden yararlanıyor yani. Evet, bu doğruya doğru. Yani herkes kendini düşünüyor, değil mi? Hani ülke de kendisini düşünüyor. Ee, bir konuda göçmene de cazip geldiği için o da bir şekilde İngiltere'yi kendisi için kullanıyor ve kendisinin İngiltere tarafından kullanılmasına izin veriyor. Yani burada bir karşılıklı olarak bir kazanç var, <laughs> değil mi? Videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Beni daha güncel bir şekilde daha yakından takip etmek içinse Instagram profilimi bırakıyorum. Orada Londra'da neler yapıyorum, nerelere gidiyorum, ne etkinlikler var. Daha böyle gün gün yayınlıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.